Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ceviz fidanlarımızın yaz budamasını yapacağız. Burası Çentir bahçesi. Bakın aşağı doğru. Şimdi bizim bu ağaçlarımızın budamasını yapacağız. Bakın genelde yaz budaması oluyor. Kışa da bırakılıyor. Ama biz kışa bedavadan yük yapmasın diye bunların budamasını gerçekleştireceğiz. Şimdi bizim burada geçen sene ektiklerimiz de var, şu büyükler aşağı doğru. Bunlar da bu seneninkiler. Şimdi biz bunlara, şunlar da var bakın, hepsi bu senenin. Biz bunların dallarını açacağız ki tek dala düşüreceğiz. Mesela biz bunları baharda tek dala düşürmüştük ama güzel sürgün yaptı ve şu anda bu hale geldi. Ne yapalım yaz budamasını? Bakın şimdi iki çatak çıkmış bakın burada. İki çatak. Biz bunu buradan şimdi şunu bir açalım. Evet. Şu iki çatak bakın. Şunu şuradan almamız lazım. Bunu buradan şuradan alacağız. Şöyle gösterelim. Evet. Buradan aldık. Şimdi alt etek dediklerimiz bakın. Buralardan biz bunları hep almak zorundayız. Çünkü çok yere yakın. Bakın. Daha iyi zorlaması için biz bunları açacağız. Buradan da aldık. Bakın. Buradan da aldık. Ağacı tek dala düşürmek için bu şekilde budamalarımızı yapmamız gerekiyor. Bakın. Bunu da aynı şekilde. Çünkü şimdi bu ağaç böyle bırakırsak ağaç yoruluyor. Bütün enerjisini yan dallar işte bütün olan her yere mesela suyu, vitamini buralara ulaştırmak için uğraşıyor. Şimdi biz bunu tek dala düşürmemiz lazım ki daha iyi boylansın. Yoksa çok boylanamaz bu. Bak oradan aldık. Şimdi biz bunu yine buradan da alacağız. Bakın. Tek dala buradan da aldık. Lideri tek bıraktık. Bakın, tırnak bırakmamak gerekiyor. Bakın şuradan. Evet. Buraya su tutturacağız. Şimdi bakın. Ağacı açtık.
Evet. Buradan da aldık. Şimdi bu da biraz alçakta. Bunlar da yere çatar. Bunun da gerek yok. Bakın. Olay bu şekilde. Şimdi bunları da alabiliriz biz. Şuradan şöyle şunu da, bunlar şimdi bu dallar bana yaramaz. Bunlar aşağı kadar inecek zaten. Buna hiç gerek yok. Ben bunu komple tek dala düşüreceğim. Ağacı komple tek dal üzerinden. Evet. Bunu da aynı şekilde. Bunu da aynı şekilde yaptık mı olay bitti. Tek dal üstünden. Sonra da zaten buralardan o patlayacak. Bakın. Ağacımızı bu şekilde yaptık. Tek dal üstünden ağacımız büyüyecek inşallah. O kalsın burada. Su tutu sonradan süreriz. Bunu da aynı şekilde bakın. Bu da. Bunu da buradan aldık. Şunu da şuradan aldık. Yani bir dahaki şeye, bahara bedavadan Allah ömür verirse bedavadan işçilik yapmayacağız. Şimdiden yapıyoruz. Üstünde kışı geçirmeyecek ve ağacımız daha da Ağustos'tayız, büyüyecek. Tek dal aynı şekilde. Bunu da buradan çaktık. Olayı bitirdik. Şimdi sonradan şuraya bağlayacağız biz bunu. Tek dal üstünden ağacımız büyümüş olacak. Buraya da geçelim. Burada da aynı. Bakın. Şuradan bunu aldık. Bunu da aldık. Şimdi buradaki lidere yakın. Bunu buradan aldık. Bakın. Bunu buradan aldık. Ha, nasıl daha iyi çıkar? Böyle mi daha iyi çıkıyor bakalım. Şimdi bu aldık. Tek dal. Evet. Bunu da buradan aldık. Evet. Ağacımız bu şekilde. Bakın. Hatta şunu da alıp aha bu şekilde Tek gövde üstüne. Şimdi bu da aynı şekilde. Bakın. Buradan aldık. Temizliyoruz. Biz kışın temizleyeceğimizi, baharda temizleyeceğimizi şimdilikten alıyoruz. Bak. Bunu buradan almak zorundayım ben. Bak. Bunu buradan mecbur alacağım. Tek dal. Bunlar bana işime yaramaz. Aldım. Bu da aynı şekilde. Bakın. Bunu da aldım. Burada çift dal var. Evet. Şunu da aldık. Şimdi bu da buna lidere yakın. Bunu da buradan aldık mı? Tamam. Şunu da, bu da zaten kırılır. Tek daldan biraz büyüsün. Bunu da kestik. Evet. Bu şekilde tek dal üstünden bıraktık. Şöyle arkadaşlar, bunlar da 3 bitti. 4'e girecek işte. Bakın bunları da <clears throat> yan dal verimini şuralardan bıraktık. Bakın ortalama nereden geliyor? Bakın aşağı yukarı çene hizasının biraz üstüne geliyor. Evet. Bu bir tık aşağıda, onunla duruma göre büyürse hallederiz. Bakın yan dal oradan olunca, yani 1,5 metre diyelim. 1,5 metre bırakmışız. Dal bakın meyve binince otomatikman buraya inecek. Biz traktör geçecek kadar bıraktık. 3 göz üstünden kesmiştim. Ondan sonra biz bunu 2.40'dan tepe vurduk ve hiç ellemedik. Bıraktık. Hafif yanlardan almıştık. Ondan sonra ben bunları bu şekilde artık bıraktım. Yani meyveye yatırdık. 3 yaşa kadar budamasını gerçekleştirdik. Şekil olarak da ağacı güzel bir şekilde açmış olduk. Mesela bir yanında var. Şimdi hepsi birbirini tutmuyor mesela. Bunun da şekline bakalım. Bakın. Yani bir yan bir yanı tutmayabiliyor bazen bakın. Bu da 2.40'tan aynı şekilde.
Vurduk. Bakın yan dal şöyle çapraz verdik. Böyle vermedik. Böyle verdik ki yukarı doğru şöyle yan gitsin aşağı. Meyve verince aşağı fazla sarkmasın dedik. Bakın. Bunu da hiç budamıyorum. Geçen sene işte bir çiftli dallar aldım. Onun dışında hiçbir müdahalede bulunmadım. Bu da aynı şekilde. Bakın. Maşallah meyve olarak. Bunlar da iyi bakın 3 yaşında olmasına rağmen. Bakın. Bunlar da kaolin atmıştık. Bakın. Çenter. Aynı şekilde. Bu şekilde bıraktık. Yukarıdaki yani az önceki videoda da zaten yukarıdakilerini kısmetse aynı şekilde bırakacağız inşallah. Bakın. Dediğim gibi bir bak mesela bu da aynı. Bakın. Bu ona göre bir tık aşağıda gelişimi aynı ağaç. Yana bir alta inelim. Burada da bakın. Bu da aynı şekilde. Bakın bazen şuralarda bu cevizlerin de şu rüzgar olan taraflarda göz yokmuş. Bakın dal yok. Rüzgar dal yeni olan sürgünleri körledi. Çıkmıyor bakın. Üst taraflarda her zaman var. Alt yani rüzgarın vurduğu taraflarda pek yok. Dal olayı körlüyor. Bakın. Bu da bu tarafa doğru dönmüş rüzgar. Bakın maşallah bunlar da aynı şekilde 3 yaş. 4'e giriyor işte. Bakın. Bu da onlarla beraber. Aynı. Bakın. Yani su oldu mu geçen bir önceki sene falan pek su olayı sıkıntı çekmiştik. Elle falan taşımıştık. Şimdi şurada kuyu var. Bakın. Kuyuda da gerçi su biraz çekilmeye başladı ama yukarıda tankerimiz olduğu için biz yine bir şekilde onlara takviye yapıyoruz.